Örgünün kurulumunu yaptık. Birinci sırayı tamamladık. Şimdi sıra ikinci sırada. Gene yapacağımız işlem ikili grupları çalışmak. Hemen önce ikinci ilmeğim, daha sonra birinci ilmeğim. Bu işlemleri böyle tekrar tekrar yapıyorum. Hep ikili gruplar halinde. Önce ikinci ilmek, sonra birinci ilmeğe geri dönüyorum. Şu şekilde. Bakın hep ikili gruplarım yan yana gelmiş oluyor. İkinci ilmeğim, devamında birinci ilmeğim. İkinci ilmeğim, devamında birinci ilmeğim. İkinci ilmeğim, devamında birinci ilmeğim. Ve kenar ilmeğimi tekrardan böyle tek kanat değil, mutlaka ve mutlaka şu şekilde ikili alıyorum ki kenar görüntüsü her zaman düzgün çıksın. Bütün ilmeklerimi geri geri topluyorum ve modelimin böylelikle arka yüz sırasında tamamlamış olup tekrardan ön yüz sırasında model kurulumuna başlıyorum ve bu şekilde devam edip gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz hazır. Zaten sizlere demo videosunda da göstermiştim. Hepimize kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.